Piyasalarla ilgili değerlendirme alacağız. Bugün karşımızda uzaktan bağlantıyla Burak Arslan var. Before the News Eğitim Danışmanlığı kurucusu. Burak Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar.
Evet, jeopolitik gerilimleri yakından takip ediyoruz. Piyasalarda da tabii etkisi var. Hem borsa tarafında hem altın ve petrol tarafında. Öncelikle tabii en fazla etkisini gösterdiği altın ve petrol tarafıyla başlayalım. Ee, özellikle de petrol tarafındaki yükseliş devam eder mi? Bizim gibi petrol ithal eden ülkeler açısından tabii e, cari açığıyla yönetimini zorlaştırılması nedeniyle de önemli bir veri. Altın tarafında da yükselişi daha ne kadar göreceğiz?
Şimdi tabii dünyanın gözü e, İsrail'in yapacağı e, harekette. Şu anda özellikle sizin de daha demin e, petrol fiyatları hakkında söylediğiniz dün ciddi bir yükseliş vardı. Hafta başında aslında yetmiş dolara gevşeyen bir petrol vardı resesyon korkusuyla beraber ama özellikle e, İsrail'in, İran'ın e, petrol tarafına bir hamle yapma ihtimali konuşuluyor üç günden beri. Dolayısıyla şu anda e, petrol tarafında da piyasaların bu korkuyu satın aldığını görüyoruz ve yetmiş beş yirmi yetmiş beş otuz gibi önemli bir direnç bölgesi vardı dün. Oranın üzerine geçerek çok ciddi bir rally yaptı ve şu anda aslında petrol tarafında İsrail'in e, açıkçası petrol saldırısı yapacak mı yapmayacak mı bu hafta sonu herkes ona kilitlenecek. Eğer böyle bir şey olduğu takdirde hani piyasa zaten şu anda bunu fiyatlamaya başladı ama petrol fiyatlarında seksen altı yüz, seksen bir seksenlere yani seksen iki dolar bandına doğru bir hareketlilik olabilir. Gerçi dünya tarafında özellikle tabii böyle bir saldırının bütün dünya enflasyonunda da çok ciddi sıkıntı yaratacağı için hani Amerika tarafı da çok fazla böyle bir şey olmaması için baskı yapıyor İsrail ama tabii bu önümüzdeki hafta sonu yani bu kırk sekiz saatin bize ne getireceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla piyasalarda bir petrol tarafında böyle bir e, beklenti satın alınıyor. Öbür tarafta tabii jeopolitik riski gösteren önemli varlıklardan biri altın. Altın tarafında zaten ciddi bir rally vardı son e, bir buçuk iki aydan beri. E, özellikle altın da iki bin altı yüz seksenleri gördükten sonra böyle bir iki bin altı yüz otuzlara böyle bir düzeltme süreci geçiriyor bir haftadan beri. Ama yavaş yavaş o düzeltme sürecinin de sona geliyor gibi. Özellikle altın tarafında iki bin altı yüz otuzun iki bin altı yüz yirmi sekizlerin altına gelmediği sürece hala daha trendin yukarı olduğundan bahsedebiliriz. Sadece bu bir hafta bir düzeltme vardı. Yani o en son iki bin beş yüz otuzu kırıp çok sert bir rally yapmıştı. Şu anda onu sindiriyoruz. Tabii ki bu risklerin, bu jeopolitik ortamın gerginleşmesi altında önümüzdeki dönemde iki bin altı yüz seksen zirvesini kırıp böyle bir iki bin yedi yüz elliye doğru bir bant, bir momentum getirebilir. Ama tabii şeyi unutmamak lazım. Yani altın bu sene gerçekten iyi bir rally yaptı. Hani bu seviyelerde belki yeni alım yaparak alar yaparken biraz daha temkinli yapmak lazım. Çünkü hani olabilecek bir düzeltmede de hani, e, bütün portföyü bağlamamak lazım. Ama şu an itibariyle dediğim gibi bu jeopolitik riskler devam ettiği sürece iki bin altı yüz yirmi sekizlerin altına gelmediği sürece altın tarafı sindiriyor. iki bin altı yüz seksen üzerinde de yeni bir hareket gelebilir.
Evet. Peki piyasalar tarafına, hisse senedi piyasası tarafına bir bakacak olursak dünyada ne kadar etkili oldu jeopolitik gerilim ve bize ne kadar etkili oldu? Yani ilk gün itibariyle baktığımızda bize sanki daha fazla bir etkisini görmüştük. Ama bu düşüş de hala devam ediyor borsa tarafında, Borsa İstanbul tarafında dokuz bin seviyesinin de altına geriledi. Dünyada tablo nasıl, bizde tablo nasıl?
Şimdi bizim tarafa gelince bir anda suratımız tabii ekşidi biraz. Borsa yatırımcısı bu ara gerçekten çok üzgün. Çünkü yani, e, hani İsrail mi savaşa girdi, biz mi savaşa girdik belli değil. Çünkü hakikaten borsada çok ciddi bir satış var. Son dört beş gündür de şimdi grafiklerle bakacağız. Yani bazı büyük hisselerde yüzde on beş, yüzde yirmilik satışlar oldu bir hafta içerisinde sadece. E, şimdi Amerika piyasalarına baktığınız zaman yani S and P tarafına, e şimdi S and P tarafı gayet iyi. Yani rekor üstüne rekor kırıyor. E, beş bin altı, beş bin sekiz yüz yirmileri gördüler Max'ta. Oradan tabii bir düzeltme geldi. Şimdi bir önceki zirveleri beş bin yedi yüz yirmi idi. Şimdi bu beş bin yedi yüz yirmiyi destek yapmaya çalışıyorlar ama şimdi S and P tarafı da öyle bir kritik yerde ki şimdi burada kısa vadede S and P tarafında iyi bir yükseliş oldu. Bunun düzeltmesi hiç olmadı. Şimdi ortalamalarını orada bekliyor. Tam beş bin yedi yüz yirmiler bir önceki zirve. Eğer Amerika tarafında buranın altına doğru bir satış baskısı başlarsa, e, belki Amerika borsalarında da bir düzeltme geldiğini görürüz. Ama şu anda beş bin yedi yüz yirmilerin üzerinde kaldığı sürece buranın dinlendiğini okuyabiliriz. Ama hani bu jeopolitik ortamın hiçbir şekilde Amerikan borsalarına bir negatif etkisi olmadı. Ama tekrar ediyorum, orada iyi bir yükseliş olduğu için beş bin yedi yüz yirmi altında çok dikkatli ve temkinli olmak lazım. Şimdi bizim tarafa geliyorsunuz, e, BİST yüz tarafına, dördüncü grafiğe. Şimdi, e, Amerika piyasalarında rally üzerine rally yapan bir piyasa. Bizim tarafta da global iştahın bu kadar yüksek olmasına rağmen inanılmaz bir negatiflik. Şimdi bu negatiflik zaten, e, iki hafta önce de vardı. Çünkü Amerika tarafı yukarı doğru giderken biz o on bin yüz elli dokuz bin yedi yüz bandını bir türlü yukarı doğru geçemedik. Şimdi Amerika tarafı birazcık beş bin sekiz yüz yirmiden geri çekildi. Biz bu sefer, e, yani sekiz bin yedi yüz neredeyse seviyelere geldik.
E, dört beş günde çok ciddi düşüşler aldık. Şimdi bunun yani en büyük sebeplerinden biri e, tabii ki ülkede uygulanan dezenflasyonist program, e, faizlerin yüksek olması, reel ekonominin krediye ulaşamaması, konkordatoların geliyor olması, öbür taraftan e, bilançoların çok keyifsiz geliyor olması. E, şimdi önümüzdeki kışta muhtemelen e, dünkü işte Merkez Bankası toplantısında da işte enflasyondan sonra konuşulduğunda yani e, bir faiz indirimi çok kısa vadede sanki gelmeyecek gibi. E, dolayısıyla bunlar da tabii üst üste eklenince e, borsa tarafında zaten zayıf seyreden bir yapı vardı. Yabancı çok fazla borsa tarafında iştahlı değil. E, yerli kendi içinde kurumsal yatırımcıda hep pozisyon var. E şimdi en ufak bir sallantıda bir bakıyorsunuz hacimsiz bir şekilde düşüyoruz. Buradaki hacimsizin anlamı şu. Yani e, piyasada alıcı, şimdi normalde böyle seviyelerde, bu kadar dip seviyelerde alıcıların daha iştahlı olmasını bekleriz ama yeni alıcı da yok. Yeni bir para girişi de yok. Ama özellikle e, endekste bu sekiz bin yedi yüz bandı ve altta da sekiz bin beş yüz tepesi var, bir önceki tepe. Şimdi buralar artık çok önemli yerler. Yani orta vadede sekiz bin yedi yüz sekiz bin beş yüz bandından artık bir reaksiyon verebilmemiz lazım. Yani e, ama tabii şu da var. Hani ya, ke, şimdi savaş Lübnan tarafına sıçrarsa, işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var haklı olarak. Yani tam yanı başımıza gelecek bu olay. Yani piyasa açıkçası bütün olumsuzlukları satıyor şu anda Semra Hanım.
Hı hı.
Dolayısıyla borsa tarafı biraz keyifsiz. Yukarı doğru hareketlerde dokuz bin iki yüz altmış seviyesi ilk önemli direnç. Onun üstünde artık dokuz bin beş yüz bariyeri olacak ortalamalar. Yani biraz tatsız bir seyir bizim tarafta var.
Hı hı. Jeopolitik tansiyon artarsa, yani farklı senaryolar da tabii konuşuluyor Burak Bey. Daha farklı, daha e, e, yani olumsuz bir tabloyla karşı karşıya kalmamız durumunda borsada hangi seviyeleri beklersiniz teknik olarak?
Valla onları isterseniz hiç konuşmayalım.
Hı hı.
Çünkü e, şimdi şöyle bir kötü bir algı var bizim borsamızda. Bizim borsamızda özellikle o iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki e, ucuz para, e, düşük faiz dönemindeki o ralliyi e, yatırımcılar borsayı o zannediyorlar. Yani borsa hiç düşmez. Şimdi borsa on bir bin iki yüz elliden aşağı doğru düşerken e, şimdi baktığınız zaman zirveden buraya belki yüzde on beş, yüzde yirmi kaybetmiş gibi görüyorsunuz.
Hı hı.
Ama hisse bazlı baktığınız zaman e, zirve noktalardan hisseler yarı fiyatına düştüler.
Yani endeks tarafında belki o e, ya diyorsun ki hani yüzde on beş, yüzde yirmi düzeltti ama endeks tarafına baktığınız zaman çok inanılmaz düşüşler var. Ve haklı olarak da insanlar burayı hep dip zannediyorlar. Şimdi borsada veya herhangi bir finansal enstrümanda e, dip diye bir şey yok. Çünkü konjonktüre göre, arz talebe göre her şey değişebilir. Hatırlarsanız iki sene, üç sene önce petrol fiyatları dünyada kontratlar eksi gördü. Yani arz ve talep, piyasa. Şimdi bakın mesela bu kadar sert aşağı geliyoruz. Yarın öbürsü gün Allah korusun Lübnan tarafına savaş sıçrasa, Türkiye işin içine dahil olsa buradaki hani seviye vermek çok saçma olur.
Hı hı. Evet.
Çünkü o zaman ciddi anlamda piyasada panik havası olur. Şimdi son üç güne baktığımız zaman aslında şimdi bakıyorsunuz dünya borsaları sakin.
Hı hı.
E bizim tarafta son üç günde çok ciddi bir satış var. E şimdi o zaman diyorsun ki acaba bizim bilmediğimiz bir şey mi var? E bir de yarın öbürsü gün Allah korusun böyle bir ortam, bize yansıyan bir ortam da seviye konuşmanın çok bir anlamı olmaz.
Evet. Kesinlikle.
Sadece kısa vadede hani sekiz bin yedi yüz sekiz bin beş yüz bandının normal şartlar altında alıcı bulması gerekir.
Hı hı. Evet. Peki yani e, biz şimdi bir hikaye oluşturduk ama belli ki yatırımcılar açısından ve yabancı açısından bu hikaye e, çok yeterli görünmüyor. Dediğiniz gibi başka unsurlar da işte bilançoların zayıf gelmesi, hala faizin yüksek kalması e, biraz daha yatırımcıları aslında borsa tarafında kırılgan hale getiriyor. Özellikle dünkü gelen enflasyon verisinin de beklentilerin üzerinde gelmiş olması ve Merkez Bankası'na dair faiz indirim beklentilerinin öteleniyor olması da belki Borsa İstanbul'a karşı biraz daha temkinli duruşu artırıyor. Peki dünyaya baktığımızda e, Fed'in faiz indirim döngüsüyle ilgili de tabii e, veriler, önemli veriler geliyor. Bugüne, bugün özellikle de tarım dışı istihdam verisi gelecek. Bu e, Fed'e dair bize e, önümüzdeki aylarda ne montanda bir faiz indirimi gerçekleştireceğine dair de ipucu verecek. Ne bekliyor piyasa bu veriden ve sizin beklentiniz bundan sonraki süreçte Fed'in faiz indirim döngüsü ve küresel piyasalara yansıması nasıl olur?
Ya Fed'den önce şuraya bir vurgu yapmak isterim Semra Hanım. Şimdi daha demin beklentilerle ilgili bir şeyler söylediniz. Ya dediniz ki hani piyasa bunu görmüyor mu? Hani bu kadar olumlu şeyler oluyor.
Hı hı.
O zaman ben de size şunu söyleyeyim. Yani bu endeks yüz otuz dolardan üç yüz kırk dolara çıktı. Yani son iki yılda, üç yılda baktığınız zaman Türkiye borsası dolar bazında neredeyse bire üç gitti.
Hı hı.
Şimdi piyasalarda bizim beklentiler satın alınır. Olaylar gerçekleşmeye başladığı zamansa satışlar görürsünüz. Zaten piyasanın algılayamadığı nokta bu. Yani insanlar diyor ki haklı olarak, çünkü bir piyasacı gözlüğüyle değil de ya hani ikişer tane not düşüyor. Gri listeden çıkıyoruz. Bu borsa niye yukarı çıkmıyor?
Hı.
E işte çünkü yüz otuz dolardan üç yüz kırk dolara gelen bir piyasa vardı. Şimdi Fed tarafına gelince E, son üç dört gündür biraz bu e, dolar endeksinde ve tahvillerdeki hareket de çok dikkat çekici. Çünkü mesela son e, özellikle üç dört gündür dolar endekslerinde mesela ciddi bir yukarı doğru bir tepki gördük. Yani yüz ikilere kadar neredeyse geldi. E, tahviller tarafında, A B D on yıllıklar tarafında mesela artık bir düşüş görmüyoruz. Dolayısıyla hani yani piyasalar tarafına baktığınız zaman Fed'in artık çok böyle sert faiz indireceği satın alınmıyor. Ee, öbür taraftan hani borsa tarafına baktığınız zaman S and P rally yaptı, burada duruyor. Hani bir faiz indirimi daha gelir, borsalar bir postada rally yapar mı, ama orada da bence Amerika tarafında da önümüzdeki günlerde bu zaten satın alınmıştı. Faizlerin indirilip borsanın yükselebileceği. Dolayısıyla bence Amerika borsalarında da belki son bir hareket daha olsa bile bir faiz indirimiyle beraber bence oralarda da artık kritik yerlere geliyoruz. Yani aslında dünyada varlıklarda çok ilginç fiyatlamalar var Semra Hanım. Yani e, para getiri arıyor ama şu anda mesela en net getiriyi daha risksiz sanki altında buluyor.
Hı hı.
Hani Amerika borsaları da şu anda bence yatırım yapmak için hani e, eskisi kadar ucuz değil. Şimdi mesela Türkiye'de çok şey var. E, Amerika borsalarından fon alan çok yatırımcılar var. Haklı olarak mesela Türkiye borsasındaki stabilizasyona çok güvenmeyip Amerika tarafındaki fonlara yönelen ve güzel de getiri bulan yatırımcılar var. Ama onlar da bu dönem çok dikkatli olmalı. Yani buralarda artık Amerika tarafı da yorulabilir.
Hı hı.
Ee, ve hani dolar endeksi tarafında e, dediğim gibi bu hafta başlayan bir hareket var yukarıya doğru. E, belki o önümüzdeki dönem yüz üçlere kadar gidebilir. Dolarda bir kuvvetlenme. E, dolayısıyla biraz dikkatli olmak lazım bence.
Hı hı.
Hani Fed'de herkes, herkes faiz indireceğini konuşuyor. Herkesin bildiği bilgi çok para kazandırmaz artık. Kirli bilgidir.
Peki, çok teşekkür ederiz. Gerçekten kritik ifadelerle sözünüzü tamamlamış oldunuz. Sağ olun Burak Bey. Teşekkür ederiz.
İyi yayınlar Semra Hanım.
Sağ olun. Burak Arslan'la değerlendirmiş olduk. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.